Yayındayız, süper. Herkese selam. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Ee, bu yayın çok fazla uzun bir yayın olmayacak. Bildiğiniz üzere Türkiye'ye geldim. Şu an İstanbul'dayım arkadaşlar. Ve yarın sizler için çok güzel bir seminer hazırladık. Şey, ücretsiz olacak, öncelikle bunu söyleyeyim. Herhangi bir şekilde bir ücret istenmiyor. Seminere katılabilmeniz için Instagram hesabımdan Okyanusu Akın Yılmaz e, olan hesaptan bana size vermiş olduğumuz formu doldurabilirsiniz. Formu doldurduktan sonra seminer bilgileri size ulaşacak ve bu şekilde sizler de seminerlere gelip arkadaşlar aklınızda takılan soruları anlattığım şekilde öğrenebilirsiniz. Bununla beraber e, yarın güzel bir gün olacak hepimiz için. Hem e, sizin gibi değerli insanlarla yine görüşeceğiz ve yaşamış olduğu problemleri nasıl çözebilmeniz için bilmeniz gereken önemli bilgileri sizlerle paylaşacağız. E, seminere katılmak isteyen arkadaşlar e, şey yapabilir. E, arkadaşlar Udemy için değil, ben yüz, ben bunu defalarca söyledim. Destek almak istiyorsanız sizler için bir paket oluşturduk. Sorularınızı destek paketine kayıt olduktan sonra sorabilirsiniz. Destek paketiyle ilgili detaylı bilgi için lütfen bana Instagram'dan ulaşın. Bütün sistemi sorularınızı oradan e, biz sizlere cevaplıyoruz. Bir panel oluşturduk. Panelden sorularınızı sorabiliyorsunuz. Eğitim içerisinde zaten gerekli olan bütün bilgiler mevcut. Eksik ya da e, daha detaylı öğrenmek istediğiniz bilgiler için lütfen e, size yardımcı olabilmemiz için destek paketine kayıt olun ve hizmetleri internet sitemizden alın. E, evet, yarın seminerde olacağız sevgili arkadaşlar. Güzel bir gün olacak. Seminere kayıt formunu ulaşmak isteyen bütün arkadaşlar lütfen Instagram'dan benimle iletişime geçsin. E, formu doldursun. Formu doldur çünkü elli kişilik bir kapasitemiz var. Ee, evet olabilir arkadaşlar. Dışarıdayım şu an. Sesle ilgili biraz şey olabilir. Bu yayını açma amacım e, dediğim gibi Yarınki olacak seminer arkadaşlar. Ücretsiz katılmak isteyen gelebilir. Formu doldurmanız gerekiyor ki ona göre yer ayırtılıyor sizlere. elli kişilik bir kota verdiler bize. Ancak elli kişi alabileceğiz. Dolmuş da olabilir, dolmamış da olabilir. Ee, siz formu doldurabiliyorsanız, sistem onay veriyorsa büyük ihtimal dolmamıştır. Ama doldu diye tahmin edebiliyorum. Yani yine de siz bir şansınızı deneyin. Belki son dakika fikrini değiştiren ya da işi çıkan insanlar olabilir. Onlar yerine e, sizler gelirsiniz. Onun dışarısında dediğim gibi arkadaşlar, e, İstanbul'dayım şu an. Türkiye'ye geldim. Çok güzel geçiyor. Eğleniyorum. Harika. E, sizler için çok güzel bir sistem oluşturduk. Bu sistemlere göz atmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ee, çok güncel, yani en güncel eğitimleri, hizmetleri, yazılımları sizler için orada sunduk. Yani ticaret yapmak ya da bu işi öğrenmek istiyor. Onun dışarısında o kadar. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, Instagram